Bir tek malzemeyle ışıl ışıl, sağlıklı, gür saçlara kavuşacağız. Dökülmüş saçları yeniden çıkartıp saç derisini onaracağız. Kepek sorunlarından kurtulacağız. İçerisindeki antioksidan özellikleriyle çok daha formda, gür, güzel saçlara kavuşacağız. Peki bunun için neler yapmamız gerekiyor? İşte ısırgan otu, kuru ısırgan otunu kullanıyoruz. Sadece bir yemek kaşığı ısırgan otunu cezveme, küçük bir tencerede kullanabilirsiniz. Bu şekilde aktarıyorum. Üzerine bir bardak, küçük bir bardak arkadaşlar, 200 mililitre yeterli olacaktır. Bir bardak su ekliyoruz, karıştırıyoruz ve karışımımızı ocağa alıyoruz. Bu aşamada isterseniz kaynamış su ekleyip bu şekilde de demleme yapabilirsiniz. Bir 5 dakika bekleyebilirsiniz. Ama az ölçülerde yaptığım için zaten çok hızlı bir şekilde kaynıyor. Bakın bir 3-4 dakikada kaynattım. Kaynama olduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum ve bu şekilde de biraz daha çayın demlenmesini bekliyorum. Ağzını kapattım. 5 dakika bunu ılımaya bırakıyorum. Ilıma işlemi gerçekleştikten sonra ağzını açıyorum. Bir süzgeç yardımıyla başka bir kaba aktarıyorum. Peki bu bitki neden saçlarımızı çıkartsın? Çünkü içerisinde çok fazla C ve E vitamini barındırıyor. Bu ise saç derisinin onarılmasını sağlıyor. Kan dolaşımının hızlanmasını sağlıyor. Bu yüzden de arkadaşlar saç derisinin hücrelerini uyararak saçların yeniden çıkmasına yardımcı oluyor. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Saçımızı şampuanla güzel yıkadık, tertemiz yaptık, duruladık. Artık saçımız hazırladığımız bu ısırgan otu çayı tarifini uygulamaya hazır. Güzelce tam saçımızı temiz halindeyken dipten uca kadar, saç köklerinden saç uçlarına kadar ısırgan otu çayıyla çevreliyoruz. Tamamen çayı kafamıza döküyoruz bir güzel ve masaj yapıyoruz. Saç diplerini uyarıyoruz. İşte o dökülmüş saçlarımız var ya, özellikle o kısımları bunu uyguluyoruz. Tüm saçımıza güzelce yediriyoruz. Artık bu şekilde yarım saat beklememiz gerekiyor. Saçımızı isterseniz bir havlu yardımıyla sarıp yarım saat bekletiyorsunuz. Sonra bir tek durulma yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Artık saçınızı kurulayabilirsiniz. Çok daha hacimli, parlak, ışıl ışıl. Yani en güzel etkisi de arkadaşlar saçlarınız çok daha sağlıklı görünüyor, çok daha parlak görünüyor ve saçlarınızın çıkmasına yardımcı oluyor.
Dökülmelerin durduğunu göreceksiniz. Saçınızı taradığınızda artık saçlarınızın dökülmediğini göreceksiniz ve mutlu olacaksınız. Çok daha dolgun, kalın, güzel saçlara kavuştuğunuzu göreceksiniz. Ve söylediğim gibi tek bir malzeme gerekiyor. Bence en cazip yanlarından biri de bu. Tek bir malzemeyle hem pratik hem uygun, güzel bir yöntemle, doğal bir yöntemle saçlarınızı dolgun hale getirebilirsiniz. Peki bu tarifi kaç kere uygulamalıyım? İlk yapmaya başladığınızda ilk 2 hafta boyunca haftada 2 kere uyguluyorsunuz. Sonraki haftalarda artık haftada bir kere yapmanız yeterli oluyor. Düzenli uygulamada saçlarınızın artık istediğiniz forma geldiğini, dökülmelerin durduğunu, yeni saçların çıktığını göreceksiniz. Çok daha sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler diliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.